Nedret Ersanel, Pax Trump'a. Trump barışı yani. Barış deyince hemen iyi demek değil. Kötü demek de değil. Başta iyi, sonda kötü olabilir. Geçtiğimiz pazartesi günü dünyaca ne yaşadığımızı anlamak için sadeleştirmelere ihtiyaç var. Kahire'ye öyle bir baktık ki Tel Aviv'i aynı gün, hatta aynı saatlerde unuttuk. Oysa Başkan Trump'ın İsrail'de söylediklerine baktığınızda konunun zaten kapanması gerekirdi. İsrail'e çok güzel silahlar verdik ve o da bunları çok güzel kullandı. Biz öldürdük demenin İngilizcesi işte. Artık ondan sonra konuşma olur mu? Trump'ın Mısır'dan evvel İsrail'e gitmesi, burada verdiği mesajlarla toplandığında Netanyahu'nun siyasi ömrüne verilmiş destek hatta vaattir. Yani Filistin Gazze'nin acil insani işleri bittiğinde kimse Netanyahu'ya ters kelepçe vurup savaş suçları mahkemesine götürmeyecek. O kadar ki Trump, İsrail Cumhurbaşkanı Herzog'a neden Netanyahu için af çıkarmıyorsunuz, çıkarın dedi. Emeklilik hediyesi sayan da olabilir ama kendi meclislerinde İsrail muhalefet liderine Netanyahu'yla daha uyumlu ol diye nasihatlerde de bulundu. Anlayacağınız Amerika Başkanı Tel Aviv Meclisi'nde Netanyahu'nun soykırımını vaftiz edip günahlarını bağışladı. Şaşılacak durum yok. Minimum altmış yedi bin insanı öldüreni temize çekmek için Irak'ta milyon insanı öldüren Tony Blair'i getirince ne olacak sanıyoruz ki? Trump İsrail'den Mısır'a geçerken yaşanan Netanyahu da katılsın krizini de bir okuyalım. Cumhurbaşkanı Erdoğan gereken tavrı zaten gösterdi. İnat etseler Ankara başka ülkeleri de peşinden sürüklerdi. Türkiye'nin masadan kalkma kararı almasını, pas geçmesini bıçak sırtı bir zirvede kimse göğüsleyemez. Göğüsleyemedi de zaten. Ancak mesele bu değil. Netanyahu'ya yapılan davetle belli ki oldu bitti yaratılmak istendi, denendi diyelim. İran'a da yapıldı. Garip gelmiyor mu? Mısır Devlet Başkanı Tahran'ı bizzat çağırdı. Reddedildi ayrı ama Sisi'nin bu girişimi tek başına yapması mümkün olmadığına göre Amerika, Trump, Türkiye, İran, İsrail'i bir masada görmeyi istemiş ve teşvik etmiş. Tarttılar, çekmedi. Olur, o da olur demek Pax Trump'adır. Türkiye gibi İsrail'le gırtlak gırtlağa gelmiş, İran gibi İsrail'le fiilen savaşmış iki ülkeyle aynı masaya oturtma girişimi bu cesareti nereden buluyor? Rusya'nın Trump'ın Orta Doğu planına destek vermeye başlaması, en azından siyaseten karşı çıkmaması, İran meselesinin hallində yardımcı oluruz'a denk düşüyor. İran'ı feda etmek anlamında değil, vurmayın sorun çıkarmaz anlamında. Suriye'de Y P G P K K'nın entegrasyonu birden hızlandırması da belki buna ilave edilebilir.
Geçelim Kahire'ye. İmzalanan belge bir duruş, anlayış gösteriyor. Bunu otuz beş ülkeye yayıyor. Onları da arkasına alarak. Sahne de öyleydi. Türkiye, Mısır, Katar, Amerika tarafından liderliği üstleniyor. Ancak asıl sorumlu, metnin ve vaatlerin karşısında bir numaralı muhatap Trump'tır. İsrail yarın öbür gün sözlerinden cayarsa, önce Trump'a hesap sorulması gerekiyor. Bu yüzden bir evvelki yazıda da belirttim. Bu ateşkes sürecinin işletileceğini ve Amerika iç siyasetinde özel bir kırılma olmazsa iki bin yirmi altı ara seçimleri dahil bir süre korunacağını düşünüyorum. Bunun dışında metnin bir bağlayıcılığı yok. Yok ama tersine bir şey olduğunda gazlı kalemle atılmış büyük imzayı burunlarına dayayabilirsiniz. Zaten metnin her yeri bunun bir Trump mutabakatı olduğunu hem vurguluyor hem üstleniyor. Adı o zaten. Eh, dünya ve Amerika iç politikası içinde kurulmuş bir sahnedir bu. Rusya ve Çin'e yönelik boyutu da var. O da master plan diye anlattığımız safhada hatırlanacak. Şekil yapmak. Kahire'nin öznesi Trump'tır ve ama bu yüzden normal gelmesin, herhangi bir ülke liderinin diğer ülke liderlerini sırayla yanına alarak resim çektirmesi protokolde rastlanan bir durum değil. Şık da değil, estetik de durmadı. Aile fotoğrafıdır bu işin gereği. Eşitler arasıdır. İlişkinin gücünü belirtir, o da çekildi, kafidir. İmza törenindeki görüntü ise zirvenin sembol karesidir. Dört ülkeyi, fonda sadece onların bayrakları olmak üzere otuza yakın ülke geride, tek masaya aldığınızda tabii bir öncelik önemlilik perspektifi vermiş olursunuz. Bu açıdan Türkiye'nin görünümü, konumu iyidir. Poz böyledir. Keza İsrail-Hamas, İsrail-Filistin barışı yoktu görünürde. Orta Doğu barışı vardı. Barış kurmak Amerika'nın yıllardır yitirdiği bir kabiliyetti. Süper güç yeteneği kabul edilirdi, hiç kalmamıştı, şimdi yine beliriyor. Bayraklar da öyleydi. Ekrandan otuz bir bayrak saydım ama oradaki dostlar otuz beş diyorlar. İsrail-Filistin, Hamas barışında bu kadar bayrağın anlamı ne? Daha çok Yunanistan Rum kesimi ve benzerine alaka diye soruldu ama bu ülke bayraklarının bulunmasını yadırgamadım. Hep Pax Trump'adır ve dahi Ermenistan, Yunanistan, Mısır, Pakistan dörtgeninin içindeki yer yeni Orta Doğu'dur. Dışarısında kalan bayraklar oyun kurucular veya Trump banileridir. Mesela İngiltere'yi öndeki imza masasında, hatta bir arkasındaki sırada gördünüz mü?
En arkadaydı ama biliyoruz ki nüfuzu belirleyici olacak kadardır. İsrail'de Trump'ın Beyaz Saray özel temsilcisi Steve Witkoff'u nasıl övdüğünü gördünüz. İşi o bitirdiye getirdi. Yere göğe koyamadı. O Witkoff ne diyor? Bizi bu tarihi güne taşıyan çabalara yardımcı olmada Birleşik Krallığın oynadığı hayati rolü takdir etmeliyiz. Hayati rol. Rolü canlandıran kişi Jonathan Powell'dır. Merak ediyorsanız Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İngiltere Başbakanı Starmer'ı kabulünde yanında oturuyordu. Yani şekil diplomaside önemlidir ama her zaman izah edici değildir. Şunu da ekleyip bitirelim. Trump'ın üslubu berbat. Övüyor mu, dövüyor mu belli değil. Müstehzi ve ağır aşağılamaları var. Orta Doğu'da buna ses çıkarılmıyor olması kötü. Ama kamuoyları görüyor. Pek çok lider bu sınavdan geçemedi. Onların konuşmaları Trump'ın eziklemelerinden daha fazla iç burktu. Nedret Ersanel, Yeni Şafak. Nedret Ersanel, İsrail bu işe nasıl razı oldu? İsrail-Hamas barış anlaşmasının maddeleri ve bunların nasıl yürütüleceği üzerinden santim santim yüz kere geçmeye gerek yok. İki tane gerçeklik var. Ateşkes mazlumların canını kurtaracak, kalanlara insani yardım ulaşacak. İki tane de işlem var. Rehine takası artı İsrail işgalinin bir kademe çekilmesi. Birinci bölüm bu kadar. Türkiye insani tüm sorumluluklarını yerine getirerek bu zaptın ortaya çıkmasına samimiyetle el ve gönül verdi, alnı pırıl pırıldır. Sebebi işte yukarıdaki maddelerin haklı ve vicdani zeminidir. Gayrısı akşam programlarının saat doldurması. Yine de konuşabilirsiniz. Hangi sınırın tam nereden geçeceği, esirlerin hangi hapishanelerden bırakılacağı veya kaçar askerin ortak güce katılacağı üzerine ama dert bunlar değil. Kushner'le, Blair'le, Dermer'la ve dahi CENTCOM'la masaya oturacaksınız, ellerinden Filistin'i alıp çıkaracaksınız. İş budur. Dediğimiz daha yeni başlıyoruz. İmzalanan asgari metindir. Tüm bölgeyi uzun ve çok daha çetrefilli masalar bekliyor. Çözüm yok, ateşkesten sonra bulunacak. Sonda söyleyeceğimi de baştan yazayım. Bir sürü şerh, şüphe ve kaygı var ortada. Hemen hepsi haklı sebeplere dayanıyor. Ama bu planın işe yarama ihtimali, daha doğrusu işletilme olasılığı bana göre daha yüksektir. Kısa vadede İsrail'de uyacak. Türkiye'de her şey yolunda giderse bölgede yeni bir jeopolitik alan açılacak.
Yoksa Ankara dahil herkes biliyor ki uzlaşı bu haliyle inanılmaz derecede kırılgan olduğu gibi taraflardan birine kimse zerre güvenmiyor. İmza altına alınanlar yerine getirilse bile kesin sonucu sağlayacak, Filistin hedefini tutturacak hayati şartların bulunmadığını savunan da çok. Nitekim Dışişleri Bakanlığı'nın resmi açıklaması da anlaşmayı memnuniyetle karşılıyor ama barışı ancak adil ve iki devletli çözümde görüyor. Sayın Fidan'ın Perşembe akşamı kurduğu, eğer bu anlaşmanın sonunda yedi Ekim öncesinin şartlarına varacaksak savaş yeniden başlar cümlesinin anlamı da odur. Yerden göğe haklıdır. Bu güvensizlik hali haklı çıkarsa, yani İsrail'in barışı önünde sonunda yiyeceği okuması doğruysa, şimdi neden duruyor? Orta Doğu'yu yeniden şekillendirmekten, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda gösterdiği haritalardan en azından şimdilik neden vazgeçiyor? Birinci Trump dönemi Orta Doğu politikaları İbrahim Anlaşmaları üzerinden yürütülmüştü. Orada Filistin'in yüzüne hiç bakılmadı. Tali görüldü, önemsenmedi. Arap ülkeleriyle kapsamlı anlaşmaların İsrail'le tokalaşması altında ezilip gideceği, karşılık veremeyeceği varsayıldı. yedi Ekim bu sefer olmaz demek içindi. Bölgede tüm sorunların anası İsrail olduğu için uluslararası master plandan gayrı bölgeye yönelik özel gündemi olduğu için İsrail sorunu Filistin davası yeniden patladığında tüm planı tehdit eden, hesapları riske atan bir basınç yarattı. Bu yüzden Amerika Trump yüzünü hızla Filistin'e döndü. Bir an önce aradan çıkarılması, halledilmesi, asıl plana dönüş için ve asıl plana uyumlu hale getirilmesi içindir. Amerika'nın tüm Orta Doğu için İbrahim Anlaşmalarını hayata geçirme formülünün ana çarkı büyük bir ekonomik sistem kurmak, bunun üzerinden jeopolitik harita çizmek olduğundan Filistin'i ele alırken yine bu modeli ortaya attı. Riviera odur. Ana çarkın takılan dişlisini bununla yağlamak arzusunun sebebi oradadır. Kahire mutabakatı hayata geçirilirken göreceğiz ki ekonomik destek ve yatırım formatı çok işleyecek. Sonuç olarak Filistin devletini ve barışı istesin istemesin tüm ülkeler ana plana uydukları kadarıyla Washington'la daha az takışacaklar. Peki bu ana plan kötü mü? Henüz tartabileceğimiz kadar olgunlaşamadığından, hedeflerin netleşip jeopolitik rakiplerin reaksiyonları tam ölçülemediğinden, İşlevselliği hala tartışıldığından büyük konuşmamak gerekiyor. Ancak birkaç ülke kendini ağır risklerden müstesna kılacak diplomasi üretebiliyor. Biri de Türkiye. Tel Aviv'e bakalım. İsrail gerçekten barışın arkasında duracaksa neden?
İki, normal iklimde Netanyahu siyaseten yaşayamayacağından, iktidarını kaybedeceğinden acaba başka bir savaşa mı yürüyecek? Trump yarın İsrail'e gelip mecliste Netanyahu'yu çok öven bir konuşma yaparsa bunun bir nedeni Yahudi kamuoyunun gazını almaktır. Etkisi ne olur ne kadar sürer bilinmez ama sonuçta siyasi destektir. Trump ve Netanyahu birbirlerinin iktidarını desteklemek için anlaşmışlarsa, yani iki bin yirmi altı Amerika ara seçimlerinde meşhum Yahudi lobisi Trump'ın arkasında duracak, o zamana kadar da Beyaz Saray Tel Aviv koalisyonunu ayakta tutacaksa o da bir hesaptır. İsrail'in Netanyahu'nun bu anlaşmayı kabul edişinin ve eğer sadık kalırsa sebebi Netanyahu ve koalisyon ortaklarının koltuklarını korumasıdır. Aynı sonucu verecek bir diğer ihtimal İsrail'in başka bir yere patlamasıdır. Adres olarak yeniden İran gösteriliyor. Yükselen ihtimal görüyorum. Ana plana uyumu konusunda kararsızım. Uyumsuzsa istese de saldıramaz. İspatı Doha saldırısı özrüdür. Tel Aviv hükümetinin Filistin'e yönelik soykırımı ve bağlı planlarını neden durdurmuş olabileceğine ilişkin bir diğer izah, Netanyahu'nun artık dünyadan gelen baskıyı taşıyamıyor oluşudur. Trump'ın geçtiğimiz salı Netanyahu ile yaptığı telefon görüşmesinde tüm dünya ile savaşamazsın nasihatinin anlamı budur. Diğer taraftan adam dünyayı ezerek iki yıldır soykırım yapıyor. Niye şimdi dursun karşı tezi de var ama her ikisi de kimseyi tam tatmin etmiyor. Sadece Netanyahu'nun değil, İsrail'in küresel ayrıcalığının belli bir çizgiye geriletilmesi de önemli bir çıktı olacak. Siyonizmi kontrol altına almak için anti-Siyonizme yol veren iki yıllık dersin bir sonucu olmalı. Batı bagajında fazla ağırlık yapmaya başladığı ortadadır. Nedret Ersanel, Yeni Şafak.